Öf ya, keşke arabam olsa. Hey dostum, sana arabamı verebilirim. Nasıl ya? Bir saat sonra. Vay canına, araban çok süper olmuş. Bir şey değil dostum, bizim işimizdir bu. Artık arabamla yarışlara katılabilirim. Aracımı <laughs> modifiye etmek için modifiye etmek için aracımı nitrolar takmak için buraya geldim. Gel geldim. Tam tersini okudum yanlışlıkla. Acaba arabam nasıl bir şeye dönüşecek? Oha, arabama bak. Aracınızı isterseniz evinize bırakabilirim. Tabii tabii, bunu çok isterim. Oh be, azıcık dinleneyim de yarın yarış var. Yarınki yarış. Evet sayın seyirciler. Az sonra yarış başlıyordur. üç, iki, bir, başla. Ve kazanan Bismillah. Ömer. Tebrikler dostum. Bir şey değil dostum. Sana sana tamirciye gidip dünyanın en güçlü nitrosunu da takayım mı? Bunu çok isterim dostum. Acaba arabası neye dönüşecek? Oo, arabasına bak. İstersen yarın yarış yapalım mı? Bence yapalım. Ne diyorsun? Evet, bence de yapalım. Yarın ikinci yarış. Evet sayın seyirciler, şu an yarış başlamak üzerinde. üç, iki, bir, başla. Ve, ve kazanan Ömer Hakan. Tebrikler dostum. Bir şey değil dostum. Sarılalım mı? Aynen. E, yat, yatarak sarılma. Çok iyi bir fikir ya da normal sarılma. İlk önce normal sarılmayı bir deneyelim. Olur. Oldu.
Sonunda. Şimdi yatma sarılmasını bir deneyelim. Aynen. E bu çok basitmiş ki zaten. Aynen aynen. Şimdi evlerimize gidelim. Aynen. Oh be, şöyle boyum bir güzel. Acaba kim geldi bu saatte? Aa, Ömer Hakan, ne yapıyor? Dostum ben fakirleştim. Sadece arabam var. Gelebilir misin? Tabii tabii gelebilirsin. Oley, anlatır mısın? Tabii ki de an Tabii ki de anlatırım. Allah, düştüm ben galiba. Galiba. Gece hiç uyuyamadım. Gel seninle bir uyuyayım. Ol olur dostum, uyuyabilirsin. Dostum şimdi benim evimi yıktılar. Evimde paralarım vardı. Artık fakirleştim. Videomuzu burada bitiriyoruz. Arkadaşlar videoyu alttan like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Herkese güle güle diyorum. Bay bay. Videoda Ronaldo yok.